Hayır, benim akrabam dedi. Sabiha Hanım. Benim akrabam dedi şimdi. Tamam, sağ ol kardeşim.
O zaman burası dolu. Yarın girelim buraya, ciğerimi alayım ben de.
Şu anda 2022 yılı çalışmaları 3 sektörde devam etmekte. Kazı çalışmaları aynı zamanda restorasyon çalışmalarımız da devam ediyor. Şu anda sektörlerden bir tanesi hemen Dört Nehir Kilisesi'nin 50 metre güneyinde bir Roma Kalesi. Roma Kalesi'nin duvarlarını açmaktayız. Bununla birlikte kalenin içerisinde bu yıl kazısına başladığımız yeni bir yapı daha var. Bu yeni yapıyla ilgili henüz ne olduğu ile ilgili bir şey söylemek güç ama ele geçen mozaikler, buluntular vesaire gayet güzel bir yapı olduğunu gösteriyor. Yeni çıkan mozaikler bu yıl kazısına başladığımız kalenin içerisinde yer alan bir yapı. İlk bakışta bir kare planlı yine bir yapı olduğunu görüyoruz. Bu kare planlı yapının çeşitli bölümlerinde mozaikler var. Bu mozaiklerde de çeşitli kuş figürleri var. Yine bir amfora figürü var. Yine çevresinde bir sepet, üzüm sepeti, işte bir hasır sepet şeklinde süslemeler var. Onun haricinde şu anda kazı çalışmaları tabii ki devam ediyor. Yapının herhangi bir yerinde mozaiklerin denk gelmesi an meselesi. Bunları korumaya yönelik tedbirleri aldıktan sonra mozaikleri açıp inşallah bunları da turizme kazandırmış olacağız.
Karadeniz Lokması 2003 yılından başladı. Bugüne kadar çalışmalar devam ediyor. Yeni yeni kiliselerimiz çıkıyor. Yeni yeni hamamlarımız var. Çatısı kapatılmış şu anda bir tane vardı. Bir tane daha kapatıyoruz. Yine yeni açılan bir kilisemiz var. Güzel figürlerimiz var orada. Hamamımızın çatısı da yapılacak. İnşallah Demir Çelik ve Sayın Valimizin gayretleriyle. Bir de karşılama merkezimiz yapılacak. Burası öğren haline alacak. Şu anda biri kapalı var zaten. Bir tane daha kapalı. Bir tane daha yetiştirebilsek önümüzdeki sene inşallah orada kapanacak. Bir de karşılama merkezi yapılacak. Turizm Bakanlığı yapacak onu.
Onun haricinde bizim 3 yerde kazmayı